Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Boom Beach Frontlines oynayacağız. Boom Beach Frontlines oyununu ben çok sevdim. Şu anda 792 madalyam var. Yeni bir operasyon başladı. Yakın temas. Onu oynayacağız şimdi. Biraz önce ben bir deneme amaçlı oynadım. Yakın temas çok güzel. Çünkü normalde A ve B noktası arası çok uzak oluyordu. Giderken gelirken çok zaman kaybı oluyordu ve de biraz tadı kaçıyordu. Burada yakın temas da adından da belli olduğu gibi A ve B noktaları birbirine çok yakın. O yüzden gerçekten de zevkli oluyor. Yani böyle yolda çok fazla vakit kaybetmiyorsunuz.
Jump in, Commander.
Devamlı savaşıyorsunuz ve de birden diğer noktaya ulaşabiliyorsunuz. O yüzden çok güzel oluyor. Evet, şu anda B noktasına doğru gidelim. Çünkü bizim grup B noktasına doğru gidiyor. Çok fazla ortadan ikiye ayrılmak iyi değil. Çünkü o zaman ne oluyor? Ne A'yı alabiliyorsunuz ne B'yi alabiliyorsunuz. İki tarafı da kaybediyorsunuz. O saldırıyorlar. Saldırıyorlar. Hemen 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 bertaraf etmeyiz. Kalabalığız. Güzel güzel güzel. Yardakçılar da geldi. Onların da bayağı yardım oldu. Çok güzel. Şu anda B noktasını almaktayız. Hemen şu sağ tarafımızda A noktası var. Bize çok yakın. Yani buradan B'den A'ya ateş bile edebilirsiniz.
B built.
Yani o yönden çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi süper. Şimdi zırhlı araçlarla saldırmaya başladılar. Şuradan ben bir tane şey aldım. Makinalı tüfek aldım ki bizim noktamıza saldırırken onu engellesin diye. O peşimden geliyor. Git lan git git. <laughs> Zırhlı aracım küçük parçası beni neredeyse şeyin o ne deniyor? Örümcek mi deniyor? Ne deniyor? Onun küçük parçası beni neredeyse öldürüyordu. Şu anda onların ağır silahlarını yok ettik. Ah, ben de ölmek üzereyim. Hayır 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 hayır. Çok az kaldı. Ölüyordum lan neredeyse. Ağır silahlarını yok ettik. Noktaya şu anda saldırabiliriz. Çok güzel. Ya hiç sığıyıcı yok. Sığıyıcı bir tane. Ya öldüm ya. Bir tane bile sığıyıcı yok yani. Nerede bu sığıyıcılar? Keskin nişancı alıyorum. Aslında keskin nişancıyı daha çok seviyorum. Yardakçıları da alsa mıydım? Aldım. Onları şimdi aktive etmeyeceğim. Saldırdıktan sonra aktive edeceğim. Evet, keskin nişancı ile şu siperin arkasından. Evet, çok güzel. O süper yer buldum. Süper. Buradan daha az hasar alabilirim ve de noktalarını da vurabilirim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, A noktasını yok etmek üzereyiz. Çok güzel. Evet, gitti. Bitti bu iş. Bitti, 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 bitti. Çok az kaldı. O yerimi görüyor musunuz? Süper yalnız ha. Hiçbir yerden ateş almıyorum. Oo, bitti. Evet, şimdi noktayı almamız gerekiyor ama o zırhlıları var orada. Zırhlıları var. Aa, öldürecekler. Hayır hayır ya. Hepimizi öldürdüler. A noktasını şimdi alıp eğer B noktasını yok ederlerse çok büyük sıkıntı bizim için.
Yardakçıları da ben aktive etmeyi biraz önce unuttum. Şuradan bir tane ben şu araçtan alayım. Onunla gideyim. B A'ya saldırayım en iyisi. Var ya şimdi A'yı inşa ettiklerinde eğer ki biz B'yi kaybedersek oyunu da kaybederiz. Evet aldılar. Nasıl olacak? O çok güçlendiler ya. Yani biz o arada A'yı yok ettikten sonra A'yı ele geçirmeliydik. Evet. Yok ya. Çok güçlendiler. Evet gördüğünüz gibi. Giremiyorsun bile. Yine biraz hasar verdik ama onlar şimdi B'ye saldırmaya başladılar. Yok edebilirler. Yani onlar çünkü A'yı inşa ettikten sonra biraz zayıf kalıyorsunuz. Bizim burada silahlarımızı da yok etmişler gördüğünüz gibi. Ha şu 800'lüyü alayım. Alayım. Evet. Şurada 1200'üm olsa şuradaki topu da alacaktım ama yok, 1200'üm yok. Abi bitiyor ya, bitiyor, gidiyoruz. Oo, zırhlarla saldırıyorlar.
It's now sudden death.
Çok kötü vallahi, ölmek üzereyiz. Abi o dedim ya, yani buradan oyun döner mi bilmiyorum ama çok zor yani. Silahlarımız da gitti. Ha onların makinelerini yok etmişiz. Şuradan saldırabiliriz. Ama evet boşalmış burası. Of be, ölmeseydim keşke. Keskin nişancı ile geleceğim. Daha güzel. Biraz önce de keskin nişancı ile. Oo çok az kalmışız biz ya. Şu zırhlıyı alayım öyle gideyim. Evet. Lan çok az. İki vursalar gittik. Ama biz de evet yok ediyoruz. Ana bitti bu iş. Hadi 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 hadi, bitir. Oley be. Nereden oyun döndü ya? Nereden? Süper oldu. İnanılır gibi değil ya. Var ya ben bitti dediğin anda demek ki bitmemiş. Bırakmamak gerekiyor arkadaşlar. Oyuna devam etmek gerekiyor. Ne kadar az kalırsa kalsın. Yani gidip zırhlıyla saldırsalardı kesin yani yıkarlardı ama yani ne kadar az kalmıştı. Bizim ne kadar çok neredeyse tamamına yakın gücü doluydu noktaların ama oradan oyunu çevirdik. Çok süper oldu. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.